Şimdi Racer için özel olarak tasarlanmış 4 farklı arama başlığımızla hava testleri yapacağız. Öncelikli olarak RC29 standart arama başlığımızı aldık. Bu testlerde 5 farklı metal kullanacağız. Öncelikli olarak cihazımızı çalıştırıyoruz. Daha sonra cihazımızın gürültü almayacak seviyelere kadar hassasiyetini yükseltiyoruz. Şu anda hassasiyeti 90'lara kadar çıkarttık. Cihazımız gürültü almıyor. Bu seviyelerde testimize başlayacağız. İlk olarak minik, yaklaşık 1 santim ebatlarında bronz bir paramız var. Onun denemesini yapıyoruz. Minik bronz paramızı 26 santim civarından tespitini yaptık. Şimdi ikinci olarak da biraz daha büyük bakır bir paramız var. Onunla testlerimizi yapacağız. 30 santim civarından da bakır paramızı tespit ettik. Gümüş ince bir paramız daha var. Üçüncü testimizi bununla gerçekleştireceğiz. 37 santim civarından gümüş paramızı da tespit ettik. Dördüncü olarak da 5 cent, Amerikan parası olan, yani 5 centi deneyeceğiz. 41 santim civarından da 5 santim tespitini yaptık. Son olarak da 2 euroyu deniyoruz. 47 santim civarından da 2 euronun tespitini yapmış olduk. Şimdi RC13 başlığımızı hazırladık. Cihazımızı çalıştırıp aynı ayarlar seviyesine getirdikten sonra aynı metallerimizle testlerimize başlıyoruz. İlk olarak yine bronz paramızı, küçük bronz paramızı deniyoruz. Küçük bronz paramızı 19 santim civarından tespitini yaptık. İkinci olarak bakır paramızı deniyoruz. 22 santim civarından bakır paramızın tespitini yaptık. İnce gümüş paramız şimdi sıradaki metalimiz.
28 santim civarından, pardon 27 santim civarından gümüş paramızın da tespitini yaptık. Şimdi 5 santim deniyoruz. 29 santim civarından 5 santim tespitini yaptık ve son olarak da 2 euroyu deniyoruz. 32 santim civarından da 2 euronun tespitini yapmış olduk. Şimdi RC26 eliptik başlığımızın hazırlığını yaptık. Aynı testlerimizi bu başlığımızda devam ediyoruz. Yine öncelikli olarak bronz paramız. 21 santim civarından bronz paramızın tespitini yaptık. Bakır paramızı deniyoruz. 28 santim civarından bakır paramızın tespitini yaptık ve gümüş paramızı deniyoruz. 32 santim civarından gümüş paramızın tespitini yaptık. 5 santim deniyoruz. 36 santim civarından 5 santimimizin tespitini yaptık ve son olarak 2 euroyu deniyoruz. 40 santim civarından da 2 euronun tespitini yapmış olduk. Şimdi Racer'ın derin aramalar için tasarlanmış RC40 arama başlığıyla testlerimizi yapacağız. Yine küçük bronz paramızla testimize başlıyoruz. 30 santim civarından küçük bronz paramızın tespitini yaptık ve şimdi bakır paramızı deniyoruz. 36 santim civarından bakır paramızın tespitini yaptık. Şimdi gümüş paramızı deniyoruz. 43 santim civarından gümüş paramızın tespitini yaptık. Şimdi 5 senti deniyoruz.
47 santim civarında 5 santimimizin tespitini yaptık ve son olarak 2 euroyu deniyoruz. 52 santim civarından da 2 euronun tespitini yapmış olduk.